Herkese selam arkadaşlar. Ben Toca Life Jessie ve arkadaşlar sonunda o güncelleme, bu güncelleme geldi. Arkadaşlar aslında güncelleme öğlen arası geldi ama ne oldu biliyor musunuz? Benim oyunum böyle attım attı, oyun delirdi var ya, delirdi. Siliple yapmak zorunda kaldım. Bu arada şu an biraz sesim yankılanıyor olabilirim. Salonda çekiyorum videoyu. İnternet burada güzel çektiği için buraya gelmiştim en son. Yani şu an benim oyunum sıfırlandı. <laughs> O yüzden büyük ihtimal cumartesi günü gelecek video evimde olmayacak. Aslında ben evimde bir video çekmeyi planlıyordum ama maalesef evimde olamayacak. Yani olabilirdi aslında. Kurabilirsem ama şu an açılıyor. Evet. Şimdi ben açma kısımlarını geçiyorum arkadaşlar. Sonra görüşürüz. Şimdi arkadaşlar öncelikle postacıya gideceğiz. Çünkü sizlere gelecek hediyeler bana önceden geliyor ben hileli oynadığım için. Görüyorsunuz zaten şöyle Playmods <laughs> yazısı. Bu arada reklam amaçlı söylemiyorum. Ama gerçekten ben kullandığım uygulamadan memnunum. Yani şimdi postacıdan sizlere gelecek hediyeleri göstereceğim. Ne bileyim, bence çok bir hediye gelmez diye düşünüyorum ben. Ama ne bileyim, kıyafet falandır diye düşünüyorum. Çünkü kıyafet paketi ya bu. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Oha. Bakın bu. İçini göstereceğim. <gasps> Çok güzel. Burada dışı da aşırı güzel. Sonra böyle bir şey. Aşırı tatlı değil mi? Bu ışığı. <gasps> Şunun güzelliğine bakın. Nasıl açacağım? Aa, böyle açıyoruz kapağını. Çıkartıyoruz. Bakın şu çanta. <gasps> Defter falan. Şu kitabı birine okutmamız lazım. Şimdi benim karakterlerim daha yok. Of, bayıldım. Ölürüm sana. Ölürüm. Başka hediye gelmemiş canlarım. Bu arada bu çanta kadar güzel bir şey ben hayatımda görmedim. Aşırı güzel bir çanta. Alacağım kesinlikle. Şimdi hemen çıkacağız. Herhangi bir eve girelim ve ev eşyası gelmiş mi diye bir bakacağım. Haydi görüşmek üzere. Evet, hemen bir ev inşa edelim. Şöyle bu gelmişti en son ama onu inşa etmeyeceğim ben. Şuradan şu evi inşa edelim hemen. Bu eve bakalım. <laughs> Çok heyecanlıyım çünkü ben bu güncellemeyi incelemedim. Öğlen arası çok üzüldüm gerçekten. Ama sürem de kısıtlıydı ve yani gitmem gerekiyordu. O yüzden gitmek zorunda kaldım. 3 kere falan indirmeyi denedim. Olmadı. Sonra işte şimdi okuldan geldiğimde birkaç dosya sildim telefonumdan falan öyle. Önce oldu. Haydi bakalım. Evet, bir şey gelmemiş. Tam tahmin ettiğim gibi alışveriş kısmına bir geldim. Ama gelemedim. Ay, aa. Evet arkadaşlar, şu anda buraya girdim. Eğer satın almak isterseniz 11.99 yani 12 TL'ye bir paketmiş. Bu arada kıyafetlerin güzelliği şaka olmalı. Böyle görüyorsunuz. Ay, bu saçlar <laughs> çok güzel. <laughs> Bu arada Anna'nın saçı büyük ihtimal değişecek.
Yani şimdi çıkalım hemen şuradan bir. Ve yani hemen şey girelim. Gerçekten sonbahar için hayatımda gördüğüm en güzel güncellemelerden biri olmuş. Biri kışlık mont paketiydi. Montlar falan vardı ya. Ay açamıyorum. Niye açamıyorum ben burayı? Şuraları falan gezeyim. Heh, geldi. Şimdi bizim karakterlerimiz, hadi girelim. Of çok heyecanlıyım. Ay çok mu şey yapılıyor, sesi geliyor bilekliklerimin. Geliyorsa da yapacak bir şeyim yok. Sesim de umarım çok yankılanmıyordur. Salonda video çekmeyeceğim bir daha. Of ya, bu arada bence çok güzel. Yani siz beğenir misiniz bilmiyorum. Ama ben bu saçı aşırı beğendim. Ha, of ya, şu çok güzel. Bu da çok güzel. Bu da çok güzel. Bunu pek söyleyemeyeceğim. Bunu da çok beğenmedim ben. Ama bu işte bu çok iyi. Hemen gözlere giriyorum. Gözlerde yeni bir şey yok. Burunlarda bir şey yok. Kaşlarda yok. Ağızlarda yok. Çil gelmemiş çilde. Ben çil beklerdim. <gasps> Ay bu çok güzel. Bunu kullanacağıma çok eminim. Bu da hamile hali. Bence bu hamile hali çok güzel olmuş gerçekten. Ama bence eski hamile kıyafetleri daha kötüydü. Bu yeni gelenler daha güzel. Bakın ama bu çok güzelmiş. Ay niye olmadı? <gasps> Oha şuna bak. Of çok güzel. Bak bunun erkek versiyonu vardı. Onu erkek için kullanacağım. Ben bunu kız için kullanacağım. Şöyle bir tane kıyafet. Ay niye giymiyor bunları? Of. Şunu da giydir bir bakayım. Oy, ay, ölürüm. <gasps> Tam okul kıyafeti değil mi? Tam böyle okula giderken kışından bu yeni değil. Yani bence aşırı güzeller. O <gasps> ya of ama bu çok güzel. <gasps> Ölürüm ben sana, ölürüm, ölürüm, ölürüm. Aa pijama da gelmiş. Hiç beklemezdim. <gasps> Bu arada aşırı güzel ya. Aa ölürüm, ölürüm. Çok güzeller. Bu arada okula çok bağırdım. Sesim biraz gitmiş olabilir. Of. <gasps> Oha bu baya aşırı güzel. Bunun da verdiği hava çok havalı yani. Çok tarz. Aa hiçbir şey söyleyemiyorum. Gerçekten çok güzel oldu. Giy şunu. Ay hayaleti var yanında da. Allah'ım böyle tokalara bayılırım. Aa bu da benim favorilerimden bu arada. Bu bence çocuklar için yapılmış ve çok... <gasps> Ya <laughs> Bilgecan dede gözlüğü. <laughs> Ne mantığı var? Yani şey, bilge insanların taktığı gözlüklere benziyor ve çok güzel. <gasps> Yine ha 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 ve yani çok beğenmiş. Şu şapka bir çıktı. Of aşırı güzel duruyor şapka çıkınca da. Şimdi buraya bakıyorum ve buraya bakıyorum, bir şey gelmiş. Bence bu arada gelen her şey mükemmel. Yani bayıldım, konuşamıyorum. Öldüm hepsine.
Aralarından hemen favorilerimi göstereyim. Bu arada benim saç olarak favorim. Saçlardan favorim bu. Kıyafetlerden favorim, of ya çok zor bir seçim. Büyük ihtimal bunu seçeceğim. Çünkü bu elbise çok güzel. Çok hoşuma gitti. Ama bu da olabilir. Çünkü bunu da çok beğendim ben. Takılardan, tokalardan favorim. Bu. Bu bence ya. Çok güzel. Ha, bu da kulaklık da olabilir. Bilmiyorum. Hiç karar veremedim. Arkadaşlar ben yani kararsız kalıyorum. Güncelleme çok aşırı güzel bir güncelleme canlarım. Sizleri çok seviyorum. Çok öpüyorum. Bu videoyu editsiz atabilirim. Çünkü siz hemen görün istiyorum. Hoşçakalın. Bye <laughs> bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Haydi onu da hatırlatayım dedim bir. Hatırlatmasam da olurdu ama olsun. Kapanışları yapamıyorum. Öğrenmem lazım artık.